Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Survival Games serimize başladık. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Gelirken bir saattir arıyorum. Zaten bir saat sonra oldu. Şimdi hemen şeye atlayacağım. 5. Biraz bu benim adam değil. Neyse, benim kılıcım var. Aa, adamı sikerim hemen. Al, geç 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 geç. Ah, şurada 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 şurada. Burası kasıyor arkadaşlar. Şu adamı sikmeliyim. Gel şuraya. Gel lan. Gel lan. Siktim. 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 Hoş geldin. Mutluyuz. Bir tane siktim ya. Bir tanesini siktim abi be. Şöyle biz alırız ya bunu. Şimdi bir kişi alıp biz şu an. Şey gözükmeyin, kimseyi bulamayacağı bir yerlere gitmeyelim. Arkadaşlar, server'ın adı Guildcraft. Bazı sitelerden bulabilirsiniz. Şimdi IP yazamayacağım ama unutmazsam belki yazabilirim. Aha. Oh, oh, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz ya. Oh, çok iyiyiz ya. Dur. Bunu iyi bir zamanlamada kullanacağım. Adamlar beni yakalarken ya da bunu finale saklarım. Finale kadar artık alırsam. Aa, siktir. Çok iyi geldi. Okum var. Bakayım, şurada chest var. Nasıl alacağız bu chest'i biz? Alamıyoruz. Adamlar trollemiş herhalde. Alamadım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım kim kazanacak diye. İnşallah ben kazanırım. Ah siktir kastı. Ah! Ah! Ay! Ah! Ay! Ay! Yardım edin. Ah kaçtım. Kaçtım. Ama burada kaç. Kurtulmuştum be. Hadi ya. Ya ben nasıl kurtulacağım buradan ya? Üf, burada kalacağız ayıptı işte. Neyse. Ben burada bir şeyler atayım da adamlar görsün. Ya bulursam nereden gideceğim ben ya? Aha! Evet! Ah! Bunu kullanmak zorundaydım. Bunu kullanmak zorundaydım ben. Bunu ben kullanmak zorundaydım. Nasıl gideceğiz şimdi buradan? Evet, buradan kaçış yok. Buradan kaçış yok ya. Öf, yine mi burada kalacağız? Ben vallahi kalmaya hazırım. Hadi inşallah. Ha! Aa! Aa, geçtim! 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 Geçtim abi. Vallahi inanamıyorum, geçtim ya. Çok iyiyim ya. Tekrar yemeliyim. Oo! Kimse yoksa ben şuraya kaçabilirim. Şuraya bakayım. Abi ben ne diyeyim şimdi? Hayatımın şeyi çıktı bana. Birileri var mıdır acaba ya? Yoktur yoktur. Varlarsa da yetişemezler bana. Abi çok iyiyiz ya. Hadi kazanalım. Hadi hadi. Hadi lan. Uf. İlk Hunger Games videomuzun ben gelmiyorum arkadaşlar. Ah ah chest. Ah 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 chest chest. I love you chest. Fuck. Fuck.
Fuck fuck fuck. Şok şok fuck fuck. Ne diyeyim ben anlayamıyorum. Ne diyeceğim? Bilemiyorum ya. Arkadaşlar ne yapayım ben? Öf, abi 3 tane ender şeyi. Aa! Oh, ölmedim lan. Ölmedim, susum. Ya ben yukarıları geçeyim bence. Yukarıda hayatta kalırım ben çünkü bayağı bir iyi oldum. Spider-Man gibi adamlar pom headshot çeker. Oo! Ah yaptım ama sen gitti. Nasıl yapacağız? Tuzak değil. Ağzı sik. Dur yapalım. Hadi yemek ye şurada. Ah, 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 ölüyorum. Zamanım da yok ya hiç valla. Hiç zamanım yok. Hadi buradan kaçış yok. Buradan kaçış asla olmayacak ulan. Buradan kimse benim elimden kaçamaz. Burada ben ölmüşüm. Springtrap olmuşum. Arkadaşlar yine de F2 videom yüklendi. İsterseniz sevinirim. Aa! Oh, geçti. Ah, sik, ah, sik, ah, sik. Bence tuzak. Hayır! Aa! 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 Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim ben. Hack mi var? Holy shit man. Holy shit. Ben şurada böyle kalayım da. O helikopterli yeri nasıl gideceğim acaba ben? Oradan gidebilir miyim? Aha, aha buldum, nasıl gideceğim ben? Vallahi buldum. Chest de var. Oo iyi iyi. Nerede helikopterli mekan? Yukarıdan what the f... Yukarıya nasıl gideceğim ben? Oo, tamam burada hayatta kalalım biz. Burayı savunalım. Bakayım. F3'e çekeyim. Yok, birisi gözükmüyor şu an burada. Sesler yenilenecek ya. Bunlar iyi olacak. Aslında şuraya çıkabilirim de şimdi çıkmaya korkuyorum. Şimdi hayatta kalırız ama en iyisi. Of. Of ya. Of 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 define modum olsa şuraya çıkarım. İyi olurdu. Ne kadar kaldı?
Arkadaşlar çok heyecanlı. Arkadaşlar şuradan çıkabiliriz. Adamlar gitmiştir oraya ya. Şimdi gitmeye korkuyorum. Uf, bir dakika ya. Bir dakika ya arkadaşlar, bir dakika daha dayanın. Bir dakika daha dayanın. Biz kasıyoruz burada. Ne oldu? Geldim arkadaşlar. Of ya. İnşallah kazanırız. Ben de bir an helikopter sanmıştım. Herhalde buradan bir şeyler düşüyor. Onu helikopter nasıl sandım ya? Ve şeyler yenilensin. Yenilenin. Aha 15 saniye. İşte hazırlanın. Yenileniyor. Oo. Yenilendi. Tamam. Abi beklediğim şeyden ne güzel şeyler çıktı lan. Şimdi şuraya bakalım. Abi biz iyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Hayır oraya koy. Tırmanmaktan düşeceğim. Lan nereden gideceğim? Korkuyorum şu an. Tamam korkma. Korkma, korkma, sakın korkma. Sakın korkma, sakın korkma. Sakın korkma, sakın korkma. Tamam mı? Tamam, sakın korkma. Of abi yine aynı. Yüz... <gasps> Taş kılıç. Aa. Oh. Abi çok iyi gidiyoruz. Vallahi ölmek istemem. Biz kazanırız bunu herhalde. Ah. Abi ne yapıyorum lan ben bugün? Aa! Aa! Çıktım. Çıktım. Nasıl heyecanlanmıyorum. Nasıl çıkacağım ben buradan? Kullanayım bir şey. Chest var.
Ve çıktım. Buraya kimse gidemez. Giremez. Ya çakmak taşıyla şey çıktı ya. Ya bok çıktı ya. Ben niye gittim buraya? Neyse. Taktiksel gideceksek. Buradan çıkış yok. Korkmayın beni. Ya çıkarım lan ben buradan. Çıkacağım mı lan? Çıktım! Çıktım. Ama ben base'imde bekleyeceğim. Ben base'imde bekliyorum abi. Benim alakam. Base hayattır. Benim base'im var. 2 yıldır. Onu da istiyorum ben zaten. <laughs> Allah'ın yarabbim. Recep İvedik heves ettik bunu şeyde ya. Şeyde Recep İvedik heves ettik. Yoksa sen yapma. Aha 7 dakika kaldı lan. 2 dakika nasıl çok geçti. Davetim açıldı. Herhalde evim geçirdi. Aha. Abi dur. Neler var mıdır acaba? Bakayım. Yok. Şurada chest vardı da o chest'i nasıl alacağız işte. Geri gelebilir miyim? He, tamam biliyorum. Kolay yol hem de. İyi. Karpuz severim ben. Karpuz I love you. Bak inşallah kazanırız şunu ya. Hah. 3 dakika nasıl çabuk geçiyor ya? Of ya. Ah chest almışlardır ya. Hem de birileri çıkacak. Öldürecekler beni. Yani en iyisi burada bekleyelim. He, ben burada beklemeyeyim. En iyisi ben burada beklemeyeyim. Nerede bekleyeyim biliyor musun? Şuraya gideyim. Yoksa abi ağzıma açarlar orada benim ya. Ben burada savunayım işte bu yeri. Adamlar oradan gelirse de pop diye salarız adamlar.
Burada beklemek çok saçma olur. Ben şöyle atlarız kaçarız. Öf ya, 5 dakika kaldı, ben öleceğim. Vallahi öleceğim. Ama kazanabiliriz ya. Fırat'tan çekmiştim bu videoyu. Koymamış. Koymuştum. Koymamış. Ya işte böyle salaklar. Ay abi. Korktum ya. Gerçekten niye korkuyorum? Hem. Ya hadi hadi ya. Kaç 4 dakika kaldı. Video 20 dakika olur ha. Aha vallahi 4 dakika kalmış. Ah siktir, ben ne yaptım? Neyse. 19 okumuz kaldı. Bak şu şekle bakın ya, ben bunu PRT SÇR yaparım. Hadi ya. Tamam gençler. 20 saniye daha dayanın, 3 dakika olacak. Evet, şu an 3 dakika olacak. Şu an 17.20'de olursa 3 dakika olacak. Ben burayı savunacaktım. Yoklar. Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, 4 gibi. Her yeri savunuyorsun. Evet gençler, 3 dakika kaldı. 2 dakika kalacak sonra deathmatch. Gençler game'e indik yani. Oyunun sonuna az kaldı demek. Şu arkadaşlarım elinde çok fazla Death Ring sala hep Troll oynar. Troll veledi işte. Ben ise Left 4 Dead 2 velediyim. Ben Novalı veledim. Ben Nova Prospect'liyim. Üf, hadi ya. Arkaya bakalım. En fazla gelmeleri buralardan olabilir ama en zor gelme yolları buradan. Ben buradan kaçabilirim. Neresi geldiyse ama ama.
Gençler birisini gördüyseniz söyleyeyim onu. Alın Gold Rider orada. Evet. Bir dakika kalacak. Yani 60 saniye kalacak. Ve burada biraz daha hayatta kalalım be. Valla video 20, 22, 24 dakika olmuştur. Olacak yani. Önümüzdeki 4 dakika sonra kazanacak mıyım yoksa kazanamayacak mıyım onu göreceğiz. Adamlar elmas set yapmıştır valla. Dismiştir hem de. Yok, disememişlerdir ya. Asiktir birisi öldü. Deniz başlatılmasına tam olarak 15 saniye kaldı. Özgün vardı ama. Gençler hazırlanın, inşallah ben kazanayım. Allah ben kazanayım. Siktir. Şu adamı da alayım. Öldürdüm ya. Hayır. Hadi kazandık be. Biraz daha dayanalım. Ya hayır ya hayır ya hayır ya. Uf ya. Of olur arkadaşlar, inanamıyorum. Çok iyi oynamıştık. Ama nasıl kazanamadım ben onu ya. Of arkadaşlar, böyle videonun da bir sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Yarın yeni bir Survival Games videosu gelecek. Yarın da arkadaşımın istediği gibi F2 videosu yükleyeceğim. Bütün videolarıma 200 like gelirse Five Nights at Freddy's çekeceğim. Şimdi arkadaşlar videoların altına abuk sabuk şeyler yazarak beni deli etmeyin. Ağzınıza sıçarım sizin. Görüşürüz, teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.